Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte markette, e, markette çalıştığım videosunu çekeceğim. E, markette çalışacağım diye önceden bir video e, atmıştım yani. Size markette çalıştım diye bir video atacağım diye. Markette şimdi çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Kendi marketimizi yaptık biz. Şimdi yanıma lazım olacaklar su lazım. Şöyle içmelik. Bir krem alayım. Süt de almam lazım. Orada süt var ama olsun. Kolonya. Bu arada orası benim değil. Çocuklar yaptı. Yani ikizler. Bu çocuklarım benim ikiz. Onlar yaptı. Evet, bizim sepetimiz. Aynen normal şekilde. Ee, şimdi şunu nasıl yapacağız? Çok keyifli. Ee, şöyle yapalım. Görüyorsunuz değil mi? Tamam. Şimdi haydi gidelim. Gidelim. Bu arada arkadaşlar değişik bir şey gösterdim. Bu güvercin geldi buraya. Her gün artık besliyoruz. Sonra burada çiçekler koydum buraya. Akşam falan var. Havuzunda aynı. Havuza girmiyoruz çünkü pis geliyor. O yüzden havuza girmiyoruz. Şimdi e, gidelim. Evet arkadaşlar, annem yardım sonra geleceklermiş. Yani ben takip demiştim ama neyse sonra hazır hazırlaşıp devam edelim. E, hemen <clears throat> hemencik neyse başlayalım. Paraları nerede biriktiriyorsunuz diye soracak olursanız arkadaşlar. Paralarımızı şurada biriktiriyoruz. Değil mi çocuklar? Evet. Burada para biriktirme yerimiz var. E, arkadaşlar burada neden böyle konuştuğumu söyleyeyim. Bu iki yaşında e, yani Allah bismillah. Bu kızım iki yaşında, bu kızım e, beş yaşında, o yüzden. Evet. E, e, anne biz şimdi bak buraya paramızı saklıyoruz. Burada da bankamatik banka şeysi var. Burada kart çekiyor ya, onu buraya koyduk. Evet, çünkü çok zekiyim. İkizlerim var arkadaşlar, biraz yani küçükler. Neyse. Şimdi gece e, normalde ama bir akşam aktivitesi vardı. Şöyle sabah oğlum bizim ödül yani dondurma getirmiştik. Bakalım müşteri gelecek mi? Tamam, şuraya bırakayım.
Kantin yapıp geldiğinde böyle yapıyoruz. Burası bize bir aydır falan var. Yani bir ayda kadar para kazanabilirler. Öyle yani. Müşteri geldi. Ne? Dikkat edin arkadaşlar. Ne? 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 Tövbe bismillah. Tövbe station. Tövbe. Tövbe station. Oldum aynen böyle oldum. Neyse gelelim şuraya. Merhaba, sepet alabilir miyim? Tabii şuradan al. Anne, sepet alamıyorum anne. Aa, ben sana yardım edeyim. Sağ ol. Ben bir iki yaşındayım ya. Allah'ım yarabbim ya. Ya. Anne aldım, ne alacağız? Neler olduğunu da göstereyim. Ben yardım etmeyi bileyim mi? Git. Hadi git. Gitsene. Tamam ya, gidiyorum. Merhaba, ne istemiştiniz? Biz süt istiyoruz, mama istiyoruz, bir de süt istiyoruz, bir de karpuz istiyoruz. O zaman kapat burayı. Mama, süt, süt, karpuz. Versene lan karpuzu. Karpuzla kelek. <coughs> Koyunu. Bir de aha, al. Ye. Kilo al. Çocuk bile anladı ne demek istediğimi. Yürü kızım yürü, para ödüyorum. Aha da para geliyor, para. Ne? Ya para geliyor. Neden bu kadar çok sevindiklerini söyleyeyim. Kendilerine oyuncak almak istiyorlar. Evet. Çaydanlık seti istiyorum. Ben de. <laughs> Çaydanlık setini kendilerine almışlar. Şöyle evde para var ama kendileri alsınlar da dursunlar. Evet çocuklar, bunlar kaç lira? Ablacığım kaç lira bunlar? Bakayım ben hesaplarım çekip alayım parayı. Ee, on, yirmi, otuz, kırk, elli lira abla. Orada elli lira var. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Tamam. Doğru. Gidebilirsiniz. Hadi bay bay. Yine bekleriz. Yine çok parayla gelin. Ne diyorsunuz ya? Kızım. Kızım.
Dondurma yok, ne yapıyor bilmiyorum. Dondurma da var. Bir lira daha getir çabuk. Bir lira daha mı getireyim? Al sana bir lira. Tamam. Para yedim ama olsun. Sonuçta yemek içindir para. Paraları nereden alıyorum göstereyim mi? <laughs> Bankamatiğe gitmiyorum. Ta, tam da buradan alıyorum. Düşüyor paralar buraya. <laughs> Tuvalet yaptım. Burayı biraz daha genişletince burası kafede olacak. Evet. Bir de arkadaşlar bakın çok paramız var bizim. Hem de nasıl? Evet arkadaşlar, başka müşteri gelmeyecek çünkü şu an dükkanı kapattık. Yeah! Kapattık da ondan şimdi çocukların ne kadar para biriktirdiğini orada gördünüz ama çocukların bir kasası daha var. Ya öğrendim, nasıl öğrendim? Yine öğrenirim. Şimdi o çocukların parasındaki, yani kasadaki parayı alacağım. Bakalım ne olacak. A- a- arkadaşlar bu kadar para çıktı. Bir de şuradan çıktı. elli bin, beş yüz bin, beş yüz bin, beş yüz bin dolar. Ee, hepsini alacağım. Kamerayı koyayım şuraya. Siz beni görüyorsunuz. Burada da var bir de para. Bu paraların hepsini alacağım. Hepsini bize vereceksin değil mi? Hayır, size para yok. He. Hmm, bizim paralar. Size para yok. Ee, hepsi benim bu paralarımdan <laughs> sonra. Hep size harçlığımı ben verdim. Harçlıklarla biriktirmişler bu arada bu kadar parayı. Harçlıkla biriktirmişler yani benim verdiğim onlara harçlık veriyorum ben her gün ona. Ama biriktirecek bu kadar para yapmışlar, hepsi benim. Hepsini alacağım. Na na na. Hatta bir tanesini yiyeyim. Al sen. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi ee, burayı kafeye çevireceğim. Yani market değil kafe olacak. Ama sonra. Evet, sizleri <laughs> seviyorum. Bakalım. Arkadaşlar bu arada size bir şaka yapmıştık ve aslında bu paralar e, benim paralarım. Yani demin size şaka yaptık. Aslında bu benim paralar benim paralarım. Bunu size açıklayayım. Bu paralar aslında benim paralarım. Harçlık paralarını vermiyorum. Yani harçlık vermiyordum. Ben aslında normalde benim paralarım ama size biraz şaka yapalım dedik. O yüzden yani.
Evet arkadaşlar, yoksa bizim paramız asla yok yani. Evet. Ben onlara günlük sadece bir lira, elli kuruş, on lira, beş lira falan veriyorum. Bir de zaten daha okula gitmiyorlar. beş yaşındaki kızım şey birinci sınıfa başlayacak. Onu birinci sınıfa aldıracağım. Ee, iki yaşındaki kızım da anaokuluna gidiyor. Öyle. O zaman sizi seviyorum. Ha ha. Ha ha. Evet, hayvanları duydunuz. Hoşçakalın ve bay bay.